Neden maçta oynamak istemiyorsunuz?
Yok aslında. İstiyorum, istiyorum, istiyorum ama emin olamıyorum.
Neden emin olamıyorsunuz?
Gol atacağımdan hep gol atmak istiyorum. İstiyorum, istiyorum, istiyorum ama olmuyor.
Neden olmuyor?
Çünkü hep offside'a düşüyorum.
Ah, hep offside'e düştüğünüz için de maçın oynanmasını istemiyorsunuz.
Hem evet, hem hayır.
Son günlerde dikkatinizi çeken bir şey oldu mu?
Ee, evet, evet. Sahada asla olmaması gereken bir şey buldum.
Ne?
Daha önce de bir sürü şey fırlatmıştı seyirciler ama rende tarihe geçecek bir nesne.
Rende.
Hı hı.
Hmm, olay gittikçe daha ilginç hale geliyor.
Önce bir kuru soğan, şimdi de bir rende. Bir de tencere olsa yemek kaynamaya başlar. <laughs>